Oyunumuzda iki adet destemiz var. Bu destelerimizden bir tanesi kapalı kutusunda. Bir tanesi de açık halde duruyor.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Normal bir 52 kağıdımız bu. Kontrol edelim herhangi bir hile hurda var mı diye.
Hayır, yok.
Herhangi bir şey yok değil mi?
Hayır.
Kağıtlarımızın arkasında da herhangi bir şey yok.
Evet.
Önünde de herhangi bir şey yok.
Evet.
Normal bir 52 destemiz.
Hı hı.
Şimdi kağıdımızı bir karıştıralım. Şimdi bu destemizden bir tane kağıt seçmeni istiyorum. Seçtin mi?
Hı hı.
Seçtiğin kağıdı kapalı bir şekilde açık desteye koymanı istiyorum. Koydun değil mi?
Evet.
Ne seçmiştin?
Karo 3.
Karo 3.
Hı hı.
Açık kağıtların arasına karo 3'ü kapalı koydun değil mi?
Evet.
Şimdi destemizi şöyle koyalım. Bu sihirli bir destedir. Çevresindeki herhangi bir desteden elektrik alıp o destenin şeklini bürünür.
Hı hı.
Yani normalde açık kağıtlarımız arasında sen karo 3'ü kapalı bir şekilde koydun değil mi?
Evet.
Bu kağıdımızdan da açık kağıtların arasından senin karo 3'ün kapalı bir şekilde çıkacak.
Hı hı.
İmkanı var mı sence?
Bakalım.
Bakalım. Destemizi açıyoruz. Bir kontrol edelim bakalım. Bakar mısın şu kağıda? Doğru mu?
Gayet doğru.
Koyalım kağıdımızı. Destemizin içine yerleştirelim.